Değerli izleyiciler, bugün sizlere yapay zeka konusunda temel kavramları anlatmaya çalışacağım. Benim hazırladığım bir metne göre birlikte ilerleyeceğiz. Şimdi yapay zekanın tanımı, ne anlam ifade ettiği, hangi konu ve prensipleri kapsadığı konusunda bir fikrimiz olacak bu sunumdan sonra. Önce yapay zekanın tanımıyla tabii başlamakta büyük fayda var. Bu konuyu ilk başlatan kişi dünyada John McCarthy şöyle tanımlamış yapay zekayı. Yapay zeka bilgisayarlara, bilgisayar kontrollü robotlara ya da bir yazılıma akıllı olarak düşünme yeteneği sağlayan bir yol ya da yöntemdir. Amaç akıllı insanların düşünerek yapabildiklerini makinalara ya da yazılıma yaptırmaktır. Evet, oldukça tabii iddialı bir tanım. Yapay zekayı oluşturmak için bazı gözlem ve bilgilere ihtiyaç var. Bunları şöyle sıralayabiliriz. İnsan beyninin çalışma mekanizması ve nasıl düşündüğü. Bunu bilmekte büyük fayda var. Çünkü buna benzeterek büyük ihtimalle akıllı makineleri geliştirmek mümkün olabilecek. İnsanların nasıl öğrendiği ve nasıl karar verdiği. Yani öğrenme mekanizmaları nasıldır? Mesela 4 tane farklı öğrenme mekanizması var. Bunları gözden geçirmek lazım. Problem çözme teknikleri, solving yani problem çözme denilen şey nasıl yapılıyor? Şimdi bu tür çalışmalar sonucunda elde edilecek model ve metotlardan faydalanarak yapay zekayı fiilen devreye sokacak yazılım ve sistemler geliştirilir. Tabii bu da insanlık tarihinde çok önemli bir merhaledir. Şimdi enteresan bir soru, yapay zeka her şeyi çözebilir mi? Bu noktada insanın aklına şöyle bir soru geliyor. Bir makine bir insanın yapabildiği biçimde düşünebilir ve davranabilir mi? Bu soruyu 1950 yılında ünlü matematikçi ve bilgisayar bilimcisi Alan Turing, Mind dergisinde yayınlanan makalesinde ortaya koyduğu bir test ile açıklamış.
Şimdi burada kısaca Alan Turing'den bahsetmek gerekiyor. Tarihin kaydettiği en büyük bir iki tane dahi arasında. İkinci Dünya Harbi'ni tek başına kazanan bir dahi. Mübalağasız bu. Bununla ilişkili bir film de çevrilmişti, belki izlemişsinizdir. Orada Almanların Enigma kod makinesini çözerek savaşın gidişatını tek başına değiştirmiş muazzam bir insan. Fakat özel yaşamındaki problemlerden dolayı 41-42 yaşlarında intihar etmiş. Hatta Apple'ın elması da onun zehirli elmasına referans veren bir şey. Ama daha sonra İngiltere kraliçesi ailesinden özür diledi İngiliz hükümetinin tutumundan dolayı. Neyse. Şimdi çeşitli versiyonlar olmasına rağmen Turing testini şu şekilde anlatabiliriz. Bir takım soruları bir insana ve bir bilgisayara soralım. Aldığımız cevapların hangisinin bilgisayar, hangisinin insan tarafından verildiği ayırt edilemiyorsa bu durumda bu bilgisayarın insanın düşünme yeteneğine eriştiğini söyleyebiliriz. Bakın, duvarın arkasında bir bilgisayar ve bir insan var. Biz duvarın öteki tarafındayız. Hangisinin ne olduğunu bilmiyoruz. Bir takım sorular soruyoruz. Her ikisinden de cevap alıyoruz. Ama bu cevapların hangisinden geldiğini ayırt edemiyoruz. Bu noktaya erişilmişse o zaman demek ki o bilgisayar insan zekasına erişmiştir. Fakat bu testi geçecek yazılımlar veya ürünler henüz ortada yok veya tartışmalı. Mesela Eugene Goostman yazılımının Turing testini geçtiği iddialarına karşılık buna itiraz edenler de var. Ayrıca Cleverbot yazılımı mesela, bunu geliştirenler de Turing testini geçtiklerini iddia ediyor. Ancak bu da tam kabul görmüş değil. Yani şu anda aynen insan gibi düşünme yeteneğinde yapay zeka ürünlerinin devrede olduğunu tam söyleyemiyoruz. Ancak bu konudaki çalışmalar çok hızlı bir biçimde ilerlemekte ve büyük ihtimalle belli bir süre sonra bu noktaya erişilecek.
Şimdi yapay zekanın başlıca amacı nedir diye bir soru aklımıza geliyor. Yapay zeka biliminin en önemli iki amacı aşağıdaki biçimde belirtilebilir. Bir, uzman sistemler, yani expert systems oluşturmak. Uzman sistem deyince şunu anlıyoruz. Belli bir konuda bir insan uzman nasıl davranıyorsa o konuda aynı biçimde davranacak bir bilgisayar sistemi. Uzman sistemler ilk başlangıçta tıp alanında geliştirilmiş. Mesela bir doktor nasıl davranıyorsa bir hastanın durumları karşısında uzman sistem de aynı teşhisleri, aynı tedavileri sunacak şekilde oluşturuluyor. Bu tabii önemli bir merhale olmuş. Şimdi uzman sistemler akıllı davranışlar tabii sergiler, öğrenme yeteneğine sahiptir. Açıklama ve sunum yaparlar ve kullanıcılarını yönlendirirler. İkincisi, insan aklını makinalarda gerçekleştirmek. Çok iddialı bir şey tabii. Böylece anlayan, düşünen, öğrenen ve insan gibi davranan sistemler oluşturmak. Tabii esas amaç yapay zekada bu. Şimdi yapay zeka hangi bilim dalları tarafından destekleniyor? Geniş bir perspektif var bu konuda hiç şüphesiz. Bilgisayar bilimi, biyoloji, psikoloji, sosyoloji, felsefe, dil bilimi, matematik, nöron bilimi ve mühendislik yapay zekanın gelişimini destekleyen bilim dalları. Bu alanların her birinin yapay zeka alanına önemli katkıları var. Özellikle muhakeme, yani düşünme yeteneği, öğrenme ve problem çözümü ile ilişkili bilgisayar fonksiyonlarının geliştirilmesi yapay zeka alanına önemli bir altyapı sağlamak. Yapay zeka alanını oluşturan alt alanlar hangileri? Yani biz yapay zeka ürünleri üretmek için neleri bilmeliyiz veya neler hakkında fikrimiz olmalı? Bir kere uzman sistemleri tabii hemen söylemek lazım. Sonra doğal dil işleme, yani Natural Language Processing. Bu çok önemli. Mesela konuşulan bir dili yazıya dökme, chatbotların dizaynı, bütün bunlar doğal dil işleme ile ilişkili yapay zeka ürünleri. Bulanık mantık sonra fuzzy logic, bu da bir Azeri bilim adamı tarafından, Lütfi Zadeh tarafından geliştirilmiş bir teori ve bugün dünyada çok yaygın kullanılıyor.
Robot bilimi gayet tabii ve yapay sinir ağları. Yapay sinir ağları yapay zeka alanında oldukça önemli bir bileşen. Ayrıca makine öğrenmesi ve derin öğrenme yani deep learning de yapay zekanın alt bileşenleridir ve bu konuda da ayrıntılı bilgi sahibi olmakta büyük fayda var. Şimdi makineler nasıl öğrenir? Makine öğrenmesini veya machine learning dediğimiz kavramı yapay zekanın bir biçimi gibi görebiliriz. Bir bilgisayar bilimcisine makine öğrenmesi nedir şeklinde bir soru yöneltseniz alacağınız cevap büyük olasılıkla çok teknik olacaktır. Ve algoritmalar, örüntüler yani patterns, denetimli ve denetimsiz öğrenme gibi birçok kavramı içerecektir. Oysa basit bir tanım şöyle olabilir. Makine kendisine verilen çok sayıdaki veri örüntüsünden belli bir tanesini tanıdığı zaman öğrenmiş demektir. Mesela yüzlerce ya da binlerce insan resmini makineye verip her birinin insan olduğunu etiketlerseniz ve makine yeni gelen bir resmin insan olduğunu kendisi tespit ederse öğrenmiş demektir. Öğrenme aşamasında ne kadar çok öğretici resim girilirse makine o kadar hızlı öğrenecektir. Tabii elbette bu öğrenmenin arkasında bazı algoritmalar söz konusu. Yapay sinir ağları, destek vektör makineleri ve diğerleri. Öte yandan bilgisayarlar tamamen analitik makinelerdir. Çok hızlı işlem yaparlar. Yüzlerce veri bilimcisinin bir yılda yapacağı işlemleri 1-2 dakika içinde yapma yeteneğine sahiptir. Yani bilgisayarlar hiç şüphesiz hız konusunda insandan çok ötede ama zeka konusunda henüz tabii insan mertebesinde değil. Şimdi makine öğrenmesi terimi yapay zekada çok önemli söyledik. Bu terim ilk kez 1959 yılında Arthur Samuel tarafından tanımlanmış. Ancak teknoloji henüz yeteri kadar gelişmediği ve o zamanki hesaplama gücü ve hızı büyük miktarda veriyi makul hızla işlemeye müsait olmadığı için terim fantazi bir şey olarak pek yaygınlaşamamış. Yani 1960'lardan beri aslında makine öğrenmesi diye bir şey var fakat realize olamıyor. Neden olamıyor? Çünkü bilgisayarların kapasitesi, hızı yeterli değil. Ama Son zamanlarda tabii teknoloji çok ilerlediği için ve bilgisayar hızları çok arttığı için CPU'lar yanında GPU'lar, yani Graphical Processing Unit'ler de çok geliştiği için makine öğrenmesi teknikleri devreye sokulabilmiş. Şimdi şekilde de bakın izleyebildiğimiz gibi yapay zeka, Artificial Intelligence, iki tane alt bileşeni kullanıyor genellikle. Bunlar Machine Learning ve Deep Learning. Demek ki en spesifik olanı Deep Learning. Onun da tabii kendi içerisinde çeşitli bileşenleri var. Sonra Machine Learning ve bunlar hepsi birlikte yapay zekayı oluşturuyor. Şimdi bugün yapay zeka uygulamaları artık günlük hayatın normal bir parçası olmakta. Örneğin bankacılıkta kredi kartı işlemleri ya da diğer işlemlerin normal dışı, yani fraud olup olmadığının tespiti bir yapay zeka uygulaması. Gene online soru cevap sistemleri de yapay zeka uygulamaları arasında. Yapay zeka ayrıca arama motorlarında, yani search engines ya da tavsiye motorlarında, recommendation engines kullanılmakta. Mesela bizim geliştirdiğimiz Migrating Birds Optimization algoritması Türkiye'de bir bankanın fraud mekanizmasında kullanıldı ve çok büyük bir başarıyla kullanıldı. Dolayısıyla optimizasyon algoritmaları da yapay zeka uygulamalarında önemli bir bileşen. Şimdi makine öğrenmesi biraz daha detaylandırırsak önce veriden başlıyor, data. Bu veriyi incelemek gerekiyor. Aritmetik ortalaması, standart sapması, maksimum minimumları, outlier'ları yani en uç değerleri neler, bunlara bir bakmak gerekiyor. Ondan sonra modelleme aşaması geliyor. Burada makine öğrenmesi metotları devreye giriyor. Sonra gerçekleştirim, modeli test etmemiz gerekiyor, kullanmamız gerekiyor. Sonra aldığımız geri beslemelere göre modelde değişiklikler yapmak gerekiyor. Dolayısıyla burada çevrimsel bir yapı söz konusu.
Şimdi makine öğrenmesi aslında en basit anlamı ile veriden bilgi ya da anlam çıkarma işlemini gerçekleştiren bir alan. Mevcut bir veriyi kullanarak geleceğe yönelik bir tahmin modeli geliştirilebilir ya da mevcut bir veriyi belirli kriterlere göre farklı sınıflara ya da gruplara ayırabilir. Makine öğrenmesi, örüntü tanıma ya da iz tanıma, pattern recognition, hesaplamalı istatistik, computational statistics ve yapay zeka, artificial intelligence gibi alanlarla yakından ilgilidir. Makine öğrenmesi makinaları, yani bilgisayarlar ve yazılımlar kullanarak bir veriden bir faydalı anlam elde etme amacındadır. Ayrıca makine öğrenmesi için makinalara bulunduğu çevreden öğrenme işlemini gerçekleştirmek yeteneğini vermek de bir amaçtır. Mesela son öğrenme teknikleri reinforcement learning, yani takviyeli öğrenme buna verilecek en iyi örnektir. Şimdi makine öğrenmesinin elemanları nelerdir? Demin biraz o çevrimsel yapıdan bahsettik. Bir kere veriyle başlıyoruz. Veriden bilgi ve anlam çıkarmak makine öğrenmesinin esas işiydi. Bütün öğrenme yöntemleri veri tarafından yönlendiriliyor. Veri kümesi sistemi eğitmek için kullanılıyor. Sonra kontrol sistemleri, sensörler yardımı ile veri toplanıyor ve bu veri eğitilerek ya da parametrelerinin belirlenmesiyle belli işlemler için kullanılıyor. Şimdi ikinci bileşen makine öğrenmesinde modeller. Hangi modeller kullanılıyor? Öğrenme işlemlerinde genellikle bazı modeller tabii kullanılıyor. Bir model genel olarak öğrenme işlemi için matematiksel bir çatı oluşturuyor. Modeller genellikle insan uzmanlar tarafından geliştiriliyor ve onların deneyim ve uzmanlıklarına dayalı. Fakat bazı makine öğrenmesi biçimleri insan tarafından üretilen modelleri araya sokmadan kendi modellerini geliştirir. Yani kendi kendine bir model geliştirme söz konusu.
Üçüncü aşama eğitim geliyor tabii. Bir sisteme belirli bir veri kümesi giriş olarak verilirse ve bununla ilişkili çıkışlar verilirse sistem yapısı ve parametrelerini değiştirerek söz konusu eşlemeyi öğrenebilir. Yani hangi girişlerden hangi çıkışların oluşacağını öğrenebilir. Başarıyla öğrenmiş bir sistem yeni bir veri giriş kümesi verildiği takdirde çıkış kümesinin ne olacağını öğrenerek belirlediği yapı ya da parametrelere göre hatasız olarak ya da kabul edilebilir bir hata ile söyleyebilir. Bu işlem eğri uydurma yani curve fitting ya da regresyon yani regression işlemlerine benzemek. Örneğin giriş kümesi olarak insan yüzleri verilse ve bunların insan yüzü olduğu belirtilse, sistem parametrelerini buna göre ayarlayacak. Daha sonra yeni bir insan yüzü verildiğinde belirlediği parametre değerlerine göre verilen girişin insan yüzü olduğunu tanıyacaktır. Bakın burada bir denetimli öğrenme söz konusu. Şimdi denetimli öğrenmeyi biraz daha ayrıntılı açıklamak istiyoruz. Denetimli öğrenme veya supervised learning. Denetimli öğrenme formel olarak şu şekilde anlatılabilir. X ile göstereceğimiz bir giriş verileri kümesi ve bunlara karşı gelen Y değerleri elimizde mevcut. Ayrıca X ile Y arasında nasıl bir Y eşittir fx ilişkisi bulunduğunu da X, Y veri kümelerinden faydalanarak bir öğrenme algoritması ile tespit edebiliyoruz. Şimdi denetimli öğrenme aslında iki tane büyük gruba ayrılıyor. Birincisi sınıflandırma yani classification. Sınıflandırma problemlerinde verinin bir bölümü sınıfları belirlemek için eğitilir. Yeni gelen bir verinin bu sınıflardan hangisine ait olduğuna karar verilir. Demek ki önce sınıfları oluşturacaksınız. Ondan sonra yeni gelen bir veri bu sınıflardan hangisine ait bunu belirleyeceksiniz. Şimdi en basit örnek ikili sınıflandırma. Hasta ve hasta değil gibi iki sınıf mevcutsa gelen veri için çıkış bilgisi ya hasta ya da hasta değil şeklinde olacak.
Bakın, burada klasik makine öğrenmesinin şematik bir özetlemesi var. Supervised denetimli öğrenme ve unsupervised denetimsiz öğrenme diye ikiye ayrılıyor. Supervised learning, classification, sınıflandırma ve regression, regresyon olarak iki gruba ayrılıyor. Denetimsiz öğrenme ise clustering yani kümeleme, dimension reduction yani boyut indirgeme ve association ilişkilendirme olarak üç gruba ayrılıyor. Bir de burada bahsetmediğimiz ama daha sonra bahsedeceğimiz takviyeli öğrenme yani reinforcement learning metodundan bahsedebiliriz. Şimdi sınıflandırma için yani denetimli öğrenmenin bir grubu, sınıflandırma için popüler algoritmalar neler? Şunlardır bakın. En popüler olanları destek vektör makinesi yani Support Vector Machine, Naive Bayes algoritması ve karar ağaçları yani Decision Trees. Tabii bunlara bir de Random Forest yani rastgele orman metodunu da algoritmasını da eklemek gerekir. Şimdi regresyon nedir? Regresyon probleminde elde mevcut veriye göre öğrenme algoritması sonucu belirlenen model kullanılarak yeni gelen verinin çıkış değeri sayısal olarak belirlenir. Yani burada bir sınıfa aidiyet değil de sayısal olarak bir bilgi elde edilmesi söz konusu. Regresyon kendi arasında lineer regresyon, çok değişkenli lineer regresyon, non-lineer regresyon yani doğrusal olmayan regresyon gibi çeşitli alanlara ayrılabiliyor. Şimdi bazen giriş verilerine karşı gelen çıkış verileri elde olmayabilir. Sadece x'ler mevcut, y'ler mevcut olmayabilir. Bu durumda tabii y eşittir fx bağıntısını üretmek mümkün olmayacak. Denetimsiz öğrenmede amaç veriyi mevcut yapı içinde modelleyerek mümkünse veri hakkında daha fazla bilgi öğrenmektir. Yani veriyi kümelere ayırabiliriz bazı metotlarla. Buna kümeleme veya clustering diyoruz ama sınıflar oluşturamayız.
Şimdi kümeleme veya clustering dediğimiz işlem şu: verinin özelliklerine göre içindeki gizli gruplar ortaya çıkarılabilir. Örneğin bir kredi kartı harcama miktarları verisinden az harcayan, orta düzeyde harcayan ve çok harcayan gibi kümeler elde edilebilir. Çok sayıda kümeleme algoritması mevcuttur. Hatta kümeleme konusunda, clustering konusunda ayrı kitaplar yayınlanmıştır. Yani bir kitaba sığacak kadar çok kümeleme algoritması mevcuttur. Ama bunlardan en popüler olanları K-means yani K ortalamalar ve K-medoid yani K-medoid, aynı terim kullanılıyor Türkçe'de, algoritmaları kullanılıyor. Bunlar çok yaygın olarak kullanılıyor. Şimdi başka bir denetimsiz öğrenme şekli de ilişkilendirme yani association. Veri içerisindeki ilişkilerden kural çıkarmaya çalışılır bu yöntemde. Örneğin A ve B ürünlerini alan kişi bir süpermarkette mutlaka C ürününü de almışsa bu önemli bir bilgidir. Bu işte bir ilişkilendirme problemidir. En çok kullanılan algoritma A priori Algorithm for Association Rule Learning, yani ilişki kuralı öğrenmesi için a priori algoritmadır. Bu da tabii e-ticaret uygulamalarında çok yaygın olarak kullanılacak olan bir algoritmadır. Şimdi yarı denetimli veya semi-supervised öğrenme, bazı problemlerde giriş verisi çok büyük olabilir, yani X ve bu verinin tümüne karşı gelen Y çıkış değişkeni mevcut olmayabilir. Yani Y'lerin bir kısmı belli, öteki kısmı belirsiz olabilir. Bu tür problemler yarı denetimli öğrenme problemleri adını alır ve bunlar denetimli ve denetimsiz öğrenme problemlerinin arasında bir yerde durmaktadır. Şimdi eğer Y verileri belli ise küçük bir grup için X ile Y arasındaki ilişkiyi bulabilir ve tahmin olayında kullanabilirsiniz. Ama Y değerleri belli değilse o zaman bu X değerlerine hangi metodu uygulayacaksınız? Clustering yani kümeleme metodunu uygulayacaksınız. Demek ki burada her ikisinin karışımı söz konusu.
Şimdi bu konu için en iyi örneklerden biri fotoğraf arşivleri. Bu arşivlerde verinin çok azı etiketlenmiştir. Yani fotoğrafın kime ait olduğu bilgisi mevcuttur çok azı için. Bu tür veri üzerinde etiketsiz olanlarda kümeleme algoritmaları ile özellikle çeşitli gruplar çıkarılabilir. Etiketli kısmına ise denetimli öğrenme algoritmaları uygulanabilir. Evet, benim yapay zeka konusunda bu sunumumda anlatacaklarım bunlardan oluşuyor. Peki başka ne konular var? Daha birçok bahsedilecek konu var. Onları da öteki sunumumda sizlere iletmeyi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.